Herkese merhaba. Bugün DNC Paint 240 ürünümüzü görmüş olduğunuz gibi bu tarz askı aparatlarının üstünde deneyeceğiz. Bu askı aparatlarını şimdi ben kovanın içerisine bıraktım. Kovanın içerisini kesinlikle temiz ve kuru olması gerekiyor. Şimdi ürünümüzü açıp içine boşaltacağız. Videoyu burada duraklatıyorum.
Lazım.
Tamam, eğeceğim.
Bence şunları bir çıkartalım.
Şimdi ürünü içerisine boşaltacağım. Boşaltıyoruz.
Yeter mi?
Yeterli. Sıkıntı yok abi. Geldiği yeri...
Kaldır abi.
Tamam. Şimdi askı aparatlarımızı ürünün içerisine boş bırakacağız.
Bırakıyorum.
Bırak abi. Birazcık yan yatırdık. İçerisine yaklaşık 2 dakika kalması yeterli. Ben size sıkmamak adına videoyu burada da duraklatacağım. Sonra devam edeceğiz. Yaklaşık bir 5 dakika kadar oldu. 5 dakikanın sonunda askı aparatlarının geldiği en son hal bu. Bakın. Görüyorsunuz. Söktüğü yerle sökmediği yer net bir şekilde belli oluyor. Bu ürün boyayı söktükten sonra boyayı eriterek söküyor DNC Paint 240. Daha sonradan ayrışacak. Yani boya sökücü üst tarafa çıkacak, boya dibe çökecek. Daha sonradan bu ürünün o üstte kalan sıvı kısmını tekrar tekrar kullanabiliriz boya sökmek için. Videomuz buraya kadardı. DNC Paint 240 endüstriyel alkali karakterli boya sökücü. Metalinizin yüzeyine kesinlikle zarar vermez. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Bir ürünümüzün ve firmamızın açıklamalarını alt tarafa bırakıyorum. İletişim numarasından bize ulaşabilirsiniz. Kolaylıklar diliyorum. İyi çalışmalar.